Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, kupa yolu açılımı yapacağız. Küçük bir kupa yolu açılımı olacak. Bu arada daha videolar gelmeye devam edecek. Şöyle bir kupa yolumuz var arkadaşlar. E, biraz küçük bir <laughs> şey açılımı olacak yani. E, karakter çıkabilir şurada kutulardan. Ve dediğim gibi büyük bir şey açılımı gelecek. Kutu açılımı. Nita'mızı aldık ilk olarak. Evet, Nita kupa yolu savaşçısı. Bakalım şu kutudan bir şey çıkacak mı? Açıyorum. Evet, bir şey çıkmadı. Hesaplaşmayı alalım. Aldık. Tamamdır. Savaş kutusunu açalım. Belki bir şey çıkar. Çıkmadı. Tamam. Ee, kolda alalım şuradan. Arkadaşlar. Hemen. Kolda aldım ve bunu aldım. Ee, yeni açtığımız hesaplar da vardı. Ee, bayağı bir hesap açmıştık. Barley çıkmıştı bana. Hani bugün ücretsiz verilen mega kutu var ya dükkanda. Şurada veriliyordu. Ben onu aldım. Arkadaşlar. Şu şeyin rozetinin yanında. Ee, yeni en yeni hesabım bu. Adı sıfır üç ekmek arkadaşlar. Ee, şöyle yeni kulübümüzü de, ha doğru, ben o kulüpten çıkmıştım. Ee, e, sizi çok seviyorum. Lafı daha fazla uzatmayayım. Hoşçakalın.